Çok dönme. Çok dönme. Çok döndün. Dön. Arkadaşlar müsaade edin bakalım. Aradan çıkarsın. Arkadaşlar. Bir dakika kaldır. Tabutu kaldır. Ömer onu bıraksan yuvasını. Demiri çevir kendiye doğru. Böyle mi? Tancı kendi çek.
Sen kendin yap oğlum. Sen kendin yap. Sen kendin yap.
Burası oturdu. Bakayım. Arkası oturdu. Tamam, az dur bir şey olmaz. Az dur. Ayakları sağlam. Tamam arkadaşlar. Tamam aynen. Az daha da dönebilir.
Seni canım.
Yavrum.
Bana gurur verdin bugün canım.
Güle güle git yavrum.
Bana gurur verdin canım. Bana gurur
Cennet mekanı olsun yavrum.
Bana gurur verdin. Seviyorum canım. Çok seviyorum seni canım. Çok seviyorum seni canım.
Her nefis mutlaka bir gün ölümü tadacaktır.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ya Rabbi yapmış olduğumuz dualara estaizu billah. Fetekabbeleha rabbuha bi kabulil hasen ayeti kerimesi de sırrına mazhar eyle ya Rabbi. Müstecap olan dualar zümresine dahil eyle. İçinde bulunmuş olduğumuz şu mübarek 3 aylar hürmetine dualarımızı kabul eyle ya Rabbi.
Hadi elden ele gidelim.
Yavaş yavaş.